Kardeşim kanalıma hoş geldin. Sana 7 dakikada FC 26 ile ilgili bütün detayları anlatacağım. Sen de bir beğeni bırakacaksın. O zaman başlayalım. Önce kısaca kariyer modundan bahsedelim. İkonlar ve kahraman kartlar artık oyunda. Kadronuza bu oyuncuları katabileceksiniz. Beşiktaşlı birisi Gomez, Quaresma ve Guti'yi kadrosuna ekleyerek güzel bir şölen yaşayabilecek mesela. Kahraman ve ikonlara çeşitli modlarda verilen görevleri yaparak erişebileceksiniz. Oyundaki yapay zeka artık daha beklenmedik çalışacak. Takımların sürekli teknik direktörlerinin kovulduğunu, kovulma sebepleriyle birlikte görebileceksiniz. Her sezon takımların teknik direktörleri aynı kalmayacak. Kovulmaya yakın teknik direktörleri görebileceğimiz gibi o takımlar için başvuruda bulunabileceğiz. Yani kovulmaya ramak kalan birinin yerine başvurarak onun işinden edebileceksiniz. Genel olarak teknik direktör marketi çok aktif olacak. Kariyer moduna başlamadan önce sizlere detaylı analizlerini istediğiniz 5 tane lig sorulacak ve seçtiğiniz 5 ligle alakalı her analiz menüden görülebilecek. Artık kulübünüze destek sağlamak için bazı seçenekleriniz olacak. Örnek olarak çalıştığınız sezon için bir video film çektirerek kulübe ek gelir sağlayabilirsiniz. Ancak bu oyuncuların üzerinde baskı kurar. Birden kulübünüz satılabilir ve farklı bir başkanınız olabilir. Rakip takım taraftarları otelinizin önünde havai fişekler patlatıp oyuncularınız üzerinde ekstra baskı yaratır ve maç günü oyuncularınız yorgun gibi oynar. Ya da kulübünüzde bir oyuncunun maaşı sızarsa diğer oyuncularla sorun yaşarsınız. Kulübünüze transfer edilen bir futbolcu şehre alışamadığı için kötü performans verebilir. Maçtan önce yenilen yemek oyuncularınıza dokunabilir ve performanslarını etkiler. Taraftarlarınız feda sezonu gibi kötü de gitseniz bir sonraki sezonun başında kombilerinizi hızlıca satın alıp size mali destek verebilir. Gördüğünüz gibi birçok kontrol etmeniz gereken kriz durumu yaratılmış. Bunların ne kadar sıklıkta olmasını istiyorsanız bunu kariyer moduna başlarkenki ayarlardan yapabilirsiniz. Otantik oynanış ile FUT'takinin dışında daha yavaş, daha farklı hava koşullarının olduğu, yapay zekanın daha iyi savunma yaptığı, ayarların tamamen gerçekçiliğe yakın olduğu bir oynanışa sahip olabilirsiniz. Rekabetçi ya da otantik oynanışın hangisini tercih ediyorsanız bunu kariyer modunun başında seçmeniz gerekiyor. Ultimate sürüm alırsanız 3 ikon ile beraber kariyer moduna başlayacaksınız. Özellikle teknik direktörlerin kovulması, sizin başvuru yapabilmeniz gibi etkenler kariyer modu oynayanlar için istenilen şeylerdi. Bunların gelmesi sevindim. Kariyerciler, yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi Ultimate Team tarafında EA çalışanlarından alınan resmi bilgilerle sizlerleyim. Oyuna Gauntlet isimli yeni bir oyun modu geliyor. 2 ve 5 maç arası sürecek bir serüvende her maç ilk 18'inizdeki bütün oyuncuların değiştirmeniz gerekiyor. Yani 5 maç tamamlamak istediğinizde 90 farklı oyuncu kullanmanız gerekli. Ödülleri iyi olacak. Bu modda amaç size farklı oyuncuları kullanmaya teşvik etmek. Bu mod sürekli aktif olmayacak. Haftada bir ya da 2 haftada bir şeklinde düşünülüyor. FC 25'teki ilerleme seviyenize göre FC 26'nın başında oyuna hediye paketlerle başlayacaksınız. İki farklı hafta sonu ligi olacak. Klasman 5 ve üzeri ana FUT Champions modunu oynayacak. Toplam 15 maç olacak ve playoff yani eleme olmadan katılabileceksiniz. Klasman 6 ve altındaki oyuncular FUT Champions Challengers modunu oynayacak. 5-10 maç arası olacağı söyleniyor ve ödülleri daha düşük olacak. Yani kısacası smurfleyemeyeceksiniz.
FUT Draft modunun ödülleri oyunun başında aynı olacak ancak sene içerisinde ödüller değişecek. Açıkçası sene başındaki ödüllerin artmasını isterdim. Oyundaki Power Curve yani ultra kadrolara erken erişimin kalkacağı söyleniyordu. Ancak bu doğru değil. Oyundaki promolar aynı şekilde devam edecek. Buradaki sorun aslında kartların reytingleri değil. FIFA 14-15 yıllarında Ronaldo ve Messi 94 reytinglerle oyuna başlıyordu. Ancak hepimiz keyif alıyorduk. Çünkü iyi olan kazanıyordu. Rakibiniz oyundan çıkarsa siz galibiyet alacaksınız diye bir algı var ancak bu çok yanlış. Belirli kriterler olacak. Örneğin dakika 30'dan sonra gibi. İlk dakika rakibiniz çıkarsa herhangi bir şekilde galibiyet alamayacaksınız. Zamanlamalı bitiricilik yani yeşil vurma oyundan kaldırıldı. Bunun yerine low driven yani yerden sert vuruşlar geri geldi. Tıpkı FIFA 17 ve 18'deki gibi. EA sızıntı yapan sayfalara hiçbir şey yapamadıklarını söyledi. Aslında diğer bir söylemle bu sayfalara bilgileri kendileri veriyor. EA büyük bir şirket. İstediği gün bu sayfaları mahkeme kararıyla kapatır arkadaşlar. Ve hepsini hapse gömer. EA'in istediği tek şey oyunlarının sosyal medyada konuşulması ve reklamının yapılması. FUT Sheriff gibi sayfaların erişimine bakarsak istedikleri reklamı zaten yapıyorlar. Rekabetçi ve otantik oyun modları sunuldu. Rekabetçi FUT oynayanlar için geçerli. O yüzden geçen sene bir fark yok. Otantik offline modlar için var. Otantik oynayışa daha yavaş ve realistik bir oynanış olacak. Brezilya Ligi oyunda olmayacak. En iyi ihtimalle Ocak ayında gelebilir. Yani Neymar oyun başında kesinlikle yok. 2026 Dünya Kupası modu şu anlık zora girdi. EA anlaşmaya çalışıyor. Ancak görüşmeler sıkışmış durumda. Basitleştirilmiş skill moves yani beceri hareketleri özelliği geldi. Oyuna başlayan ya da beceri hareketi bilmeyenler için güzel bir özellik. EA'in belirlemiş olduğu en temel birkaç hareketi siz sağ analoga yön verdiğiniz zaman oyuncunuz o anda yapılabilecek en doğru beceri hareketini kendisi yapacak. Ben bunun çok etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü EA'in kendi yapay zekası buna karar verecek. Oyuna Gauntlet dışına turnuva modu da gelecek. 4 maçlık turnuva sistemi ve hepsini kazanıp ödüle erişiyorsunuz. EA buradaki rekabeti arttırmak için zincir turnuvaları da getirecek. Örneğin A turnuvasına katılmak için B turnuvasını kazanmış olmanız lazım gibi ve ödülleri de ona göre daha yüksek olacak. Rivals'taki maç sayısı azaldı. Maksimum ödül için daha az galibiyet gerekecek. Maç başına rakibinizin kadrosunu artık eski FIFA'lardaki gibi görebileceğiz. Şimdi gelelim oynanış tarafına. Beni en çok heyecanlandıran FIFA FC 26 oldu. Bilgileri basit bir dille sizlere aktarıyorum. Fatigue yani tükenmişlik mekanizması tamamen değişti. Oyunu oynayan herkes kendi defans yapmak yerine defans tamamen yapay zekaya bırakıyordu. FC 26'da oyuncu tarafından kontrol edilmeyen oyuncular çok daha yavaş ve reaksiyonları ağır bir şekilde oynayacak. Yani siz defansı yapay zekaya bırakırsanız onları geçmek ve gol atmak çok kolay olacak. Bu oyunda çoğu şey değiştirecek çünkü artık defansı kendiniz kontrol etmek zorundasınız. Bu da hata payının artacağı anlamına geliyor. Otomatik offside tuzağı kaldırıldı. EA oyunun ağır olduğunu farkında, menüde oyun içi gecikmelerde düşürdüklerini söylüyorlar. Oyunu oynayanlar da bunu doğruluyor ancak Santra modunu oynadıkları için bunların gerçek olup olmadığını oyun çıktığı zaman görebileceğiz.
FC 25'te oyunda kartın ratingi ve özellikleri yüksek olsa bile rolü yoksa bu kart kötü oynuyordu arkadaşlar. FC 26'da bu dengelendi. Bir kartın özellikleri iyi ise rolü Rol Plus Plus ya da Rol Plus'ı olmasa bile artık vasat durmayacak. Ayrıca Rol Plus ve Rol Plus Plus arasındaki fark da azaldı. Bu değişimlerin en büyük sebebi EA'in animasyonları ciddi anlamda köreltmiş olması. Artık animasyonların çoğu oyunda yok. Kaleciler artık realistik ve güçlü olacak. EA'in yayınladığı videolarda görüldüğü gibi birebir gol atmak ya da uzaktan plase atmak zorlaştı. Kalecilerin tepkileri daha stabil. Bunun en temel sebebi boş animasyonların kalkmış olması. FC 26'da topu çaldığınız zaman top çok büyük yüzdede sizlerde kalacak. Kaleciniz kurtarış yapınca top rakibinizin önüne sekmeyecek. EA'in paylaştığı videolarda bu bariz belli oluyor. Tabii ki müdahale yapıp rakibin önünde kalma ya da kalecinin rakibe top sektirmesi yine ufak bir yüzdede olacak. Ancak büyük ölçüde top sizde kalacak arkadaşlar. Trivela goller artık eskisi gibi olmayacak. FC 25'te her oyuncu trivela vurabiliyordu ve bunu savunmak imkansızdı. FC 26'da sadece bir playstyle trivela vurmayı destekliyor. Bu da artık eskisi kadar güçlü olmayacağını bizlere gösteriyor aslında. Player Lock bu senenin en temel mekaniği olacak. Çünkü rakibinizin kontrol etmediği her defans oyuncusu ağır olacak. Bu da player lock yapan oyuncuların ödüllendirilmesini sağlayacak. Sonuç ne peki Oğuz diyorsanız FIFA oyunlarının kara marketin içinde olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. FC 26'yı denemiş büyük coin farmları var. Oyunda gerçekten EA'in dediği gibi olduğunu doğruladılar. Beni bilirsiniz, ben EA'ye genelde negatif bakan birisiyim. Ancak güvendiğim insanlardan duyduğum şeyler beni oyuna karşı pozitif tarafa çekmiş durumda. Oyuna çok ciddi bir şekilde animasyon azalması mevcut. Oyunu ağırlaştıran en temel şey animasyonlardı zaten. Gereksiz animasyonların atıldığı, manuel defansın yapmanın teşvik edildiği, player lock gibi mekanizmaların ödüllendirildiği, müdahale edip topu alabildiğimiz bir oyuna kötü demek haksızlık olur. En önemlisi de EA'in FC 25'in ağır ve başarısız bir oyun olduğunu kabul ediyor olması. EA'in bu sene her oyunda başarısız olduğu ortada. Battlefield ve FC 26 güzel bir seneye geçirmeyi hedefliyorlar arkadaşlar. Bunu yapmak zorundalar çünkü GTA 6 çıktıktan sonra kendi oyunlarını oynatmak zor olacak. Buraya kadar izlediysen beğenmeyi, yorum atmayı unutma. Seni seviyorum kardeşim. Sen de kendini sev ve kendine iyi bak.